Bugün çok güzel bir havuç çorbası yapalım. Tencereme bir yemek kaşığı tereyağını koydum. İyice bir kaşık da zeytinyağını koyalım. Başka yağ kullanmayacağım. Şöyle erisin yağımız. Şöyle irice doğradım. Orta boy bir tane soğanım var. Onu koyalım. Kavuralım ikisini birlikte. 3 diş de küçük sarımsağım var. Beraber kavrulsun. Soğanları çabuk yumuşatması için bir tatlı kaşığı da tuzun üstüne koyuyorum ben. Çabuk terlesin. Şöyle de büyük boy 3 tane havucumu doğradım. Biraz da beraber kavrulsunlar. Ağzını kapatalım. Havuç biraz rengini bıraksın. Kısık ateşte 2-3 dakika beraber kavuralım. 2-3 dakika kavurduğumuz soğanla birlikte havuçlarımız bayağı rengini verdi. Sapsarı oldu. Çok güzel oldu. Bir tane kapya biber koyuyorum. Orta boy soyup doğradım bir tane patates.
Saplarıyla birlikte doğradığım 4 dalda kereviz yaprakları dalını koyuyorum. Kavrulan sebzelerimizin üzerine ilk etapta 2-3 bardak bir sıcak suyumuzu ekleyelim. Böyle bir iyice pişsinler. Duruma göre ilave ederim. Kış günü sıcacık içimizi ısıtacak mis gibi sebze çorbası. 15-20 dakika kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Çorbamız 25 dakika kaynadı. Sebzeler iyice yumuşadı. Şimdi bir güzelce blenderımızı tutalım. Çorbamız pürüzsüz hale gelene kadar blenderla tuttuk. Şöyle bir bardak dolusu portakal suyumu ilave ediyorum. Biraz daha koyu, bir bardak daha sıcak su ilave edeceğim. Duruma göre.
Evet, bu kıvam güzel. Bir 10 dakika daha kaynatalım. Çok güzel kıvamı var. Biraz karabiber koyacağım. Şöyle kaşığım ucuyla biraz da tuz koyayım. Önce koymuştum bir kaşık. Şimdi 10 dakika daha kaynatalım. Kıvamına bakıp su gerekiyorsa ilave ederiz. Çorbamız pişti. Kıvamı da muhteşem oldu. Şimdiden yapıp da deneyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Küçücük de olsa bir yorum bırakırsanız beni desteklemek için de kanalıma abone olursanız bundan sonraki paylaşımlardan ilk önce siz haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.